Revitdaşlar, family olayında kategori konusunu işliyor olacağız bu videomuzda. Normal olarak e, herhangi bir proje açarken e, biz New e, Project dediğimizde önümüze template seçimi için, template file seçimi için bir seçenek gelir. Buradan arzuladığımız veya kendimiz düzenlediğimiz bir template'i alırız ve başlarız e, proje yapmaya. <clears throat> Bu proje ortamı iç, üstünde e, gerekli e, işte e, structural yani e, inşai veya architectural yani mimari e, varsa eğer e, çelik yapımız e, veya ne bileyim e, elektromekanik işler e, ve diğer işleri bu projemize işleriz. Family e, yaratırken de e, yeni bir family açarken e, şuradan bizi şöyle bir menüye götürecektir. E, bu e, menüde e, işte Chinese, Czech, bilmem ne, French, Polish, Portekiz, Russian bilmem ne. Genelde biz e, English Metric kullanıyoruz. Metric sistem kullandığımız için. Burada bir yığın family e, template'leri var. Bir de annotation, conceptual mass ve e, title blocks diye e, işte e, directory'si yaratılmış e, şeyler vardır, family'ler. Burada annotation ile ilgili e, family'leri e, bulabiliriz. Conceptual mass de e, bizim Mass in Place gibi e, bir ortamı açar bize. E, burada e, Conceptual Mass olarak e, şu ortamda aynı proje yapar gibi family e, oluşturabiliriz. Ve e, şimdi diğer e, şeyi de inceleyelim. Üçüncü olayı Title Blocks'u. Title Blocks'ta da yine e, açılan menüde değişik kağıt ebatlarına göre e, Title Blocks e, family'lerimiz bulunmaktadır. Diğer taraftan e, bu ana menüde e, bir yığın e, template, family template dosyalarımız vardır. E, bunlardan herhangi biriyle başlarız e, normal olarak. Eğer kapı çizecekseniz e, kapıdan gidersiniz e, ve size kapıyla ilgili tamamen kapıya yönelik e, bir e, family e, çıkar. E, burada sadece e, kapı pervazlarının olduğu, kapı boşluğunun olduğu, duvar kalınlığıyla ilgili e, işte e, duvar genişliği ve bunun e, Üç boyutunda bakarsak e, duvar içindeki durumu e, ve e, cephelerdeki e, görünüşleri e, bizim bu family template ile otomatik olarak çıkar. Eğer siz e, kapı değil de farklı bir şey yaratacaksanız, e, yani e, mesela atıyorum family dedik, e, şuradan Metric Generic Model Adaptive, bu da Conceptual Mass'teki e, Metric Mass'le e, çok benzer bir e, yapıdadır. E, mesela Metric Generic Model Adaptive e, açacaksanız bunu, bir mobilya yapacaksanız bunu, mobilya sistemleri, e, yangın alarm cihazları, e, yangın alarm cihazı e, yani bir yerde tutulan, yani mesela duvarda veya döşemede e, gibi, e, işte şunlar e, havalandırma kanalları, işte detail item var, e, division profile var gibi. Curtain wall panel var mesela. Curtain wall'larda, e, cam mekanlı yapılarda kullanılan curtain panel pattern base dediğimiz e, e, işte cephedeki e, yapacağınız e, kare, dikdörtgen, üçgen, hexagon bilmem ne, onlarla ilgili, kolonlarla ilgili, işte casework'le e, ilgili, e, trabzanlar e, veya merdiven korkulukları ile ilgili. E, en babası bunların, e, yani büyük babası diyelim, Metric Generic modeldir. Metric Generic modele geldiğinizde size sadece e, iki tane e, referans plane verir. E, onun üstünde e, siz e, front e, ön görünüş, işte sağ görünüş, arka görünüş vesaire, bunun üstünde modelinizi oluşturursunuz. Şimdi kategori bunun neresinde kalıyor? Herhangi bir yerde e, File New ile geldik. E, Family seçtik. Ve ilk başta dedik ki e, biz English Metric altında e, Metric Generic modelle e, ilk Family e, Template açılışımızı yapalım. Peki e, bunu değiştirebilir miyiz? Tabii ki değiştiririz. Dikkat ederseniz burada Family Type olarak, Family olarak Generic Models e, yazmaktadır. Oysa kategorisini değiştirmek istersek şurada Properties altında Family Category and Parameters denilen bir yer vardır. Oradan her zaman için bunun kategorisini Generic modelden alıp işte Planting'e çevirebilirsiniz. E, Plumbing Fixture'a çevirebilirsiniz.
Hardscape Furniture'a çevirebilirsiniz. Farz edin Furniture'a çevirdiniz. Bu sefer e, template'in e, şeyi değişebilir. Konumu değişebilir. E, şu anda Furniture'a gittiğimizde herhangi bir değişiklik olmadı. Fakat e, şayet biz burada Properties altında bulunan Family e, Category and Parameter'a geldiğimizde mesela tekrar e, kapı olayını açarsak, kapıya dönüştürürsek bu, bu sefer şurada bize sunulan e, olay e, direkt kapıyı açtığımızdan farklı olacaktır. Çünkü e, önceki e, family olayını direkt açtığımızda eğer ilk seçtiğimiz kategori kapı ise mesela önümüze çıkan e, olay buyken kategori generic model olarak açıp e, onun kategorisini değiştirdiğimizde e, olay e, şurada gördüğümüz gibi olmamaktadır. E, yani metric generic model açıp da daha sonra kategorinizi e, değiştirirseniz e, mesela kapıda gidiyoruz. Furniture'a değiştirdik kapıyı, ne olacak? Yine e, bu şekilde kalacaktır. İlk seçimde, ilk açılışta seçtiğiniz template'in önemi e, burada yatmaktadır. Eğer siz e, doors e, yani kapı e, kategorisinde bir family açıp daha sonra bunun e, kategorisini değiştiriyorsanız doors için kullanılan e, template furniture olarak gözükecektir burada ama aslında kapı olarak görüyorsunuz. Yani e, bu hem avantajlı hem dezavantajlıdır. E, tam bu boşluğa eğer bir mobilya tasarlayacaksanız e, kapı olarak açıp daha sonra furniture'a çevirirseniz bir sürü konuda e, eliniz e, kolaylaşacaktır. Yani yapacağınız iş kolaylaşacaktır. Bu konuya e, dikkat çekmek gerekiyor. E, kategori olayı e, belirlendikten sonra artık e, extrusion yapacaksanız extrusion için çizim araçları çıkacaktır ve e, burada mesela şöyle bir alanda e, bir e, extrusion tarifledik. Bu da sıfırdan başladı iki yüz elliye kadar ama biz bunu diyelim ki iki bin yüz olsun. Şu anda kapının e, yüksekliği tam nedir bilmiyorum ama apply diyelim ve e, finish edit modda çıkalım. E, üç boyutta bir bakalım. iki bin yüz e, bizim için ne kadar e, şey olmuş. E, başarılı olmuş. Onu e, şurada baktığımızda e, çok e, şey e, ne derler, çok da uyumlu olmadığını görüyoruz. İşte buradan sonra kendi ayarlarınızı yapacaksınız ve e, şu derinlikle ilgili olarak e, ne kadar e, bir derinlik yapacaksınız, kapının neresinden ne kadar çıkacak, bunlara kendiniz karar verip e, family'nizi geliştirmeye devam edeceksiniz. Dolayısıyla eğer e, bir e, extrusion e, veya ne bileyim e, buradaki blend, resolve, revolve, sweep, sweep blend veya bunlarla ilgili e, void extrusion, void blend bilmem ne yapacaksanız ilk başlangıçtaki seçiminiz ona göre e, çok önem taşımaktadır. Eğer siz dediğim gibi kapı kategorisini seçip family'ye açar, daha sonra onu furniture'a çevirirseniz ve burada herhangi bir şey yaratırsanız kapıyla ilgili olan kategorinin e, kriterleri burada kalır. E, ama e, yaptığınız e, family bir e, furniture olarak e, kategorize altına alınmış olur. Zaten burada model line, component, model text, opening, model group bilmem ne, onların hepsi bu e, furniture family'si içinde e, yerini alacaktır. Dolayısıyla kategorinin e, önemini vurgulamış oluyoruz. Şimdi bundan sonraki videomuzda nasıl bir extrusion yaratılır, blend nasıl yapılır, revolve nasıl yapılır, sweep, e, sweep blend, void, bunları nasıl gerçekleştirebiliriz? E, biraz e, onlara değinelim Revit'taşlar.